Sizce aşırı tuz sağlığa zararlı mı?
Evet, kesinlikle ben sevmiyorum. Tuz hiç aramam yani, tuzlu mu tuzsuz mu bakmam, yerim yani yemeği ama aşırı tuz hayatta yiyemem.
Bence kilo yapıyor, ödem yapıyor.
Aşırı tuz zararlıdır hocam. Ben de tıp fakültesini bitirdim de. <laughs> Aşırı tuz alımı tansiyonu yükseltiyor öncelikle.
Efendim bir yılda fazladan ne kadar tuz tüketiyoruz?
Yani vallahi bir hesaplayayım. 500 gram falan mı?
1825 gram. Sizin tercihiniz hangisi olur?
Ya bence bu güzel. <laughs> Yani tuza gerek yok. Güzel ama şu daha tuz açısından hem daha iyi ve bence şu beyaz bardak daha güzel.
Zararlı tabii ki de.
Hangisini tercih edersiniz?
Bunu. O tuzlu olan değil mi? Bunu.
Gördüğünüz gibi lezzetten ödün vermeden az tuzluyla da insanlar sevebiliyor.
<laughs> Vallahi afiyet olsun, ne diyeyim.
Sizce bir yılda fazladan ne kadar çok tuz tüketiyoruzdur?
Vallahi bilmiyorum ki.
Efendim 1 kilo 825 gram. Sizce aşırı tuz sağlığa zararlı mıdır?
Bence değil. Çünkü denize girince tuz yararlı. Denizde de çok tuz var. Yararlıdır bence. İçeyim mi? İkisi de lezzetli ama bunu tercih ederim yani.
Gerçi yeteri kadar da alındıktan sonra azı karar fazlası zarar. Ama vücudun belirli miktarda ihtiyacı var.
Size çorba denetmek istiyoruz. Şimdi diğerini size diğeri.
Galiba bu. Yani damak tadım olarak bunu daha çok hoşuma gidiyor.
Vallahi ne bileyim işte herkes sağlıklı beslensin, ne diyeyim. Ay kendimi damat gibi hissettim. Vallahi.
Hangisi tercihiniz?
Bu.
Çorbamız var. Size küçücük deneteceğiz, tattıracağız.
Tamam.
Hangisini tercih edersiniz? Aşırı tuz sağlığa zararlı mıdır?
Aşırı tuz tabii ki zararlıdır. Ancak günde sanırım 6 gram falan yenmesi gerekiyor. Yani hem ilaçtır, hem faydalıdır, hem zararlıdır tuz. Onun için yeterince yemek lazım. Bu iyi.
Tercihiniz hangisi olurdu?
Bu olurdu.
Niçin efendim?
Tuzu az.
Lezzetinde bir farklılık yarattı mı tuzunun az olması?
Yok, daha iyi oldu hatta. <laughs> Lezzet arttırmak için tuzu arttırmak gerekmiyor yani.
Tabii ki zararlı. Kalp damarımız için çok zararlı. Biraz tuzlu gibi. Bu biraz daha az tuzlu. Sağdaki.
Niçin efendim?
Daha az tuzlu.
Fazla tuz sağlığa tamamen zararlıdır. Kimyasal açısından vücuta iyi gelmez çok tuz. Mal kukun, okey.
Schmeckt gut, schmeckt gut, schmeckt gut. Hadi. Veya schmeckt gut. Tamam, iyi. Bu şimdi bunun tuzuna bakıyorum şimdi ben tuz. Sizin işiniz tuz. Bunun ikisi de güzel fakat evet içtiğim daha güzel. Hı.
Tercihiniz hangi yönde?
Bizim mutfak.
Bir yılda fazladan kaç gram tuz tüketiyoruz?
Şimdi kaç gram tüketir dediği zaman insanın tükettiğini ben bilemem ki. Bu güzel. Benim damak tadım bu. Bu daha az tuzluydu tabii. Bunun tuzu da ve lezzeti de yerinde yani. İkisi de güzel ama benim tercihim bu.
Evet, bildiğim kadarıyla şeker kadar olmasa da tuz da zararlı.
İkisi de güzel ama ben bunu beğendim. Bunu tercih ederim. Ben zaten tuzsuz yiyip içmeye çalışıyorum. Bu bana daha uygun geldi.
Bence bu daha güzel. Yani damakta daha güzel bir tat bıraktı ya. Daha böyle bir şey, anne mutfağından çıkan bir lezzet gibi. Bir kahvaltıyı da bedavaya getirdik.
İkisi de lezzetli ama bunu daha çok tercih ediyorum.
Yani bence bu. Yani daha az geldi tuzu. Yani lezzeti çok güzel ama tuzu az yani. Onu o yüzden beğendim biraz.
Aşırı tuz kullanır mısın?
Neden? Normal kullanırım. İkisi de güzel. Ha, bizim tercihimiz bizim mutfak.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.